Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Amber'i çıkarttık. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar hastayım, yorumlarda geçmiş olsun diye. Burnum akıyor. Arkadaşlar Amber nasıl bir şey size onu öğreteceğim. Amber böyle özel gücünü yaptığınızda böyle böyle özel gücünü attığınızda, benzininizi attığınızda böyle böyle vurduğunuzda o benzin yakılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey yapıyor, paralıyor. Muhteşem bir karakter arkadaşlar. Siz de seviyorsanız yorumlarda yazın. Çok güzel bir karakter. Paralıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bende dört tane destansı var bu arada. Biri Piper, biri Bibi, biri biri de Bibi, Pam, bir de şey arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Nani. Arkadaşlar Nani'yi çok sevdim. Bana altı bin kupada çıktı. Ay yedi bin arkadaşlar, altı bin. altı binde çıktı arkadaşlar. Siz de Nani'yi seviyorsanız yorumlarda yazın. Bir içeceği vardı ama takım arkadaşım Surge. Hadi Surge Nani'yi öldür. Tamam. Kazandık. Evet.